Bu dersimizde ise projelerimizi çalıştırmak için gerekli olan Live Server'ı kuralım. Bir React uygulaması oluşturmak için gerekli olan bir komutumuz var. Bu komutu kullanarak bir React projesini kolaylıkla oluşturabiliyoruz. Ve React projesi içerisine eklenen birçok bileşen mevcut ve bu bileşenlerin ne anlama geldiğini tabii ki biliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla projeyi, bir React projesini bir komut aracılığıyla direkt oluşturup hazır bir altyapı üzerinden ilerlemektense ilk bölümde biz parçaları birleştire birleştire gidelim ki projenin içerisindeki her bir bileşenin aslında ne anlama geldiğini öğrenelim. Dolayısıyla gelelim Visual Studio Code'a gelelim. Buradan şöyle Open Folder diyelim. Buradan masa üstüne şöyle ben React dersleri isimli bir klasör oluştururum. Bu klasör içerisinde yeni bir dosya oluşturalım. Bu dosyamızın ismi ise Hello React olsun. Bizim aslında ilk projemizin ismi Hello React diyebiliriz. Bu şekilde bir proje diyelim ve buradan şöyle aç dediğimizde ilgili klasör şu anda VS Code'da bakın konumlanmış bir şekilde. Ya da gidip masa üstünde Hello React isimli bir klasör oluşturup gelip buradan şöyle file, buradan şöyle open diyerek open folder'dan ilgili klasöre konumlandırabiliriz. Ve daha sonra klasör içerisine gelelim. Şöyle bir public isimli bir klasör oluşturalım. Projemiz public klasör içerisinde olacak. Yani yayınladığımız zaman aslında public klasör içerisindeki dosyalar bizim işimize yarayacak. Ve public klasör içerisinde şöyle bir index.html dosyası ekleyelim. Index.html'sini şöyle ünlem diyerek Emmet aracılığıyla şöyle tab tuşuna bastığımızda direkt bakın bir HTML iskeleti zaten burada direkt oluşur ve gelip buradan ben örneğin document kısmına şöyle hello react diyebilirim. Ve bu dosyayı biz uygulamamızı çalıştırmak için gerekli olan bir live server'ımız var. Şimdi live server'ı kurmak için şöyle kontrol tırnağa basarak terminal ekranını açalım ya da gelip buradan şöyle aramaya terminal diyerek terminali açabilirsiniz ya da Windows kullanıyorsunuz, direkt Windows tuşuna basarak PowerShell ya da CMD yazarak bir komut satır programı açabilirsiniz. Ve komut satır programında şu anda ben tabii ki VS Code içerisinden terminal ekranına ulaştığım için şu anda ilgili klasöre konumlanmış bir şekilde geliyor. Tabii ki ayrı bir şekilde terminal ekranı kullandığınızda ilgili klasöre geçiş yapıyor olmanız gerekiyor. Peki ben bunlarla uğraşmamak için dediğim gibi ilgili klasörü ilk başta VS Code'da açıyorum ve terminal ekranı açtığım zaman zaten bakın ilgili klasöre, bakın Hello React klasörüne şu anda konumlanmış bir şekilde geliyoruz. Terminal ya da CMD ekranında da gene aynı şekilde karşınıza gelecektir. Peki ben şimdi global olarak bilgisayara bir paket indirmek istiyorum. Şöyle npm list diyerek şöyle global ve buradan iki tane tire tire diye buradan şöyle def diyeceğim. Şöyle boşluk dedikten sonra şöyle sıfır diyelim ve OK'ye bastığımızda bilgisayarımıza kurulu olan global paketleri şu anda görüyoruz. Şu anda npm paketi şu anda kurulu. Ayrıca bir de Angular CLI paketi kurulu. Şimdi ben buraya bir live server kurmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken şöyle npm install, bunu global düzeyde tanımlayacağız. Çünkü proje içerisinde eklenecek olan bir paket değil. Bu bilgisayarımızda olması gereken, yani ben bu bilgisayarda uygulama geliştirirken kullanmak istediğim paketleri global düzeyde bilgisayarıma kuruyorum. Şimdi bunu dedikten sonra gelip şöyle live-server diyelim. Şimdi eğer Windows kullanıyorsanız bu paketi çalıştırmak için herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Ancak şu anda ben Mac kullanıyorum ve Mac içerisinde biz bu Paketi kurmak için paket yöneticisine şu anda izin vermiş olmamız gerekiyor. Tabii ki bu bilgisayarınızda yapmış olduğunuz ayarlara göre değişir. Ben buradan şöyle gelip sudo'yu ekliyorum ve buradan OK dediğimde buradan bana parola istiyor. Ben buradan bilgisayarımın parolasını giriyorum ve Enter'a bastığımda bu kurulum yapılıyor. Peki, paket kurulumu yapıldı. Şöyle ekranı temizleyelim ve gelip buradan tekrar global paketleri buradan listelediğimizde bakın global paketler arasında artık Live Server'da gelmiş oldu. Peki daha sonra projemiz için Live Server aktif etmek için yapmamız gereken şöyle live-server demek ve bunu dedikten sonra şu anda ilgili klasör hangi? Hello React. Biz Hello React'in içerisinde ise index.html, şu anda bunu çalıştırsak index.html şu anda çalışır ancak şu anda public klasör içerisinde. Dolayısıyla buradan ilgili Hello React klasörü içerisinde de şuradan public demeniz gerekiyor. Public dediğinizde public klasörü içerisindeki index.html sayfasını bulur ve bunu çalıştırır. OK diyelim. Ve gördüğünüz gibi Hello React başlıklı olan index.html sayfamız direkt çalıştı. Peki, gayet güzel. Gelip buradan şöyle sayfamızı şöyle daraltalım. Şöyle sağ tarafa alalım. Şöyle biraz daha daraltalım. Ve gelip buradan bir H1 etiketi ekleyelim. H1 etiketine örneğin şöyle my first React app diyelim. Ve bunu şöyle kaydettiğimiz anda şöyle sağ taraftan da şöyle çekelim sola. Gördüğünüz gibi uygulama direkt kendini yeniler ve bu şekilde başlığımız direkt ekranda çıkar. Örneğin gelip ben buraya şöyle bir ünlem ekleyip şöyle kaydettiğim anda gördüğünüz gibi değişiklik algılanır ve Live Server tarafından direkt sonuç gösterilir. Ve buradan konsola baktığımız zaman zaten değişikliklerin bakın algılandığını ve tekrar uygulamanın çalıştığını her seferinde görüyoruz. Peki şu anda biz Live Server'ı çalıştırdık ve Live Server şu an değişiklikleri algılamak için şu anda konsolu bekliyor. Tabii biz bu değişikliği algılamasını eğer bitirmek istiyorsak bu durumda Ctrl C dediğimizde Ctrl C diyerek bunu durdurabiliriz ya da tekrar çalışmak istediğimizden Live Server Public dediğimizde tabii değişikliği algılar. Bakın direkt uygulama tekrar yeni bir index.html sayfasını direkt açar. Ki ben eğer başka bir komut satırı uygulamasına ihtiyaç duyuyorsam gelip buradan şöyle artı diyerek buradan farklı bir terminal ekranına geçiş yapabilirim ve önceki terminal ekranı burada çalışıyor olarak kalması gerekiyor ki şu anda uygulamada bir değişiklik yaptığımızda bu sonucu direkt sayfa üzerine aktarılsın. Burayı durdurmadan gidip farklı bir terminal ekranı açıp buradan diğer komutlarımızı çalıştırabiliriz. Peki bir sonraki bölümde ise React öğrenmeye başlayalım.